Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her yaptığımda kapış kapış giden çok güzel bir Starbucks kurabiye tarifi vereceğim. İlk olarak oda sıcaklığında eritilmiş 125 gram yağı bir kaba koyuyoruz. Daha sonra bir çay bardağı toz şekeri de buna ekliyoruz. Bu arada tereyağı ya da sana yağın erimiş olduğunu, yani oda sıcaklığında kaldığını emin olunuz. Daha sonra bir yemek kaşığı nişastayı ekliyoruz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra karıştırmamız daha kolay olacak. Daha sonra bir paket vanilyayı bu karışıma ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu. Zaten açıklama kısmına bunları da yine ekleyeceğim. Daha sonra bir çay kaşığı tuz ve bir adet de yumurtayı ekleyip bir güzel yoğuruyoruz. Eğer tereyağı ya da artık sana yağ hangi yağı kullanacaksanız bunlar erimemişse bu karışımı biraz yapmanız zor olabilir. O yüzden eridiğine emin olunuz. Evet, malzemelerimiz istediğimiz gibi karıştı. Şimdi de 3 çay bardağı unu koyuyoruz. Fakat unu ben önce 2 çay bardağını koyacağım. Son çay bardağını biraz daha kontrollü bir şekilde koyacağım. Hamur zaten hafif cıvık bir hamur olacak. Ama ele yapışmıyor. Bu arada bu yaptığım tariften ben 22 tane çıkarttım. Ama siz yaptığınız büyüklüğe ya da küçüklüğe göre artabilir ya da azaltabilir. Evet, ben diğer bardağımı da hepsini dökmüş oldum. Dediğim gibi siz ununuza göre değişebilir. Evet, hamurum artık istediğim kıvama geldi. Bu noktadan sonra bir su bardağı ceviz, bir su bardağı da dilimlenmiş çikolata koyacağız. Fakat ben göz kararı koydum. Siz yine malzemeyi arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ama tam ölçü istiyorsanız bir su bardağı çok ideal oluyor. Bakın cevizler gördüğünüz gibi iri iri. Çikolatalarım da öyle. Ben hem sütlü çikolata hem bitter çikolata kullandım. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bu aşamada karıştırırken tabii ki biraz zorlanacaksınız. Ama o malzemeleri iyice yedirdikten sonra zaten yuvarlama işlemine geçeceğiz. İsterseniz eğer varsa damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Ben sadece çikolataları bıçak yardımıyla keserek o şekilde ekledim. Evet, hamurum da artık istediğim kıvama geldi. Şimdi yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisine ceviz büyüklüğünde kopartıp yuvarlıyorum. Dediğim gibi benden 22 tane çıktı. Fakat siz bunu artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Siz bu yaptığınız karışımın yarısına 2 ya da 3 kaşık yemek kaşığı kakao koyup da kakao da yapabilirsiniz. Fakat ben bu şekilde daha çok sevdiğim için hepsini bu şekilde yaptım.
Benim bu yaptığım tariften 22 tane çıktı. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 15 ya da 18 dakika, yani 18 dakikayı geçmesin. Size pişmiyormuş gibi gelecek fakat buna aldanmayın. Ben tam 17 dakika beklettim. Daha sonra bir bardak, zaten yumuşak oluyor gördüğünüz gibi. Bir bardak yardımıyla hemen üzerlerine bastırıyorum. Dediğim gibi zaten ellemeye de çalışmayın, dağılır. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra da soğumasını bekliyorsunuz. İnanın bir daha bir daha yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacak. Kesinlikle çok lezzetli. Yaptığınızda zaten ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Tarifim bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.